İş cinayetlerine karşı dün olduğu gibi bugün de insanca yaşama, insanca çalışma koşulları için sendikamızla birlikte enerji işçileri bir bütün olarak mücadele etmeye devam edecek. Buradan da Osman arkadaşımızın ailesine ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Geldiğimiz süreçte bildiğiniz üzere Uludağ'a bağlı, Uludağ Elektriğe bağlı Ulu Enerji'de yıllarca sarı sendikaların kıskacında toplu iş sözleşmelerine maruz bırakılan enerji işçileri, sarı sendikaların kölelik sözleşmelerine maruz bırakılan enerji işçileri, Ulu işçileri artık kendi kaderlerine karar vermeye başladılar. Ve mücadele etmek için de enerji işçilerinin tek ve gerçek sendikası olan DİSK Enerji Sendikası'nda örgütlenmeye ve toplu iş sözleşmesi hakkı yapmaya kazandılar arkadaşlarımız. Nitekim toplu iş sözleşmesi süreçlerinde enerji işçileri söz, yetki ve karar sahibi oldu. Eski usul ile oldu bitti denilen toplu iş sözleşmeleri çöpe atarak kendi toplu iş sözleşmelerini kendileri girmeye, kendileri yönetmeye başladı. Ama ne var ki senelerdir kölece çalışma koşullarına maruz bırakılan enerji işçileri tekrar sefalet ücretine mahkum edilmeye çalışılıyor. Enerji işçileri, Ulu işçileri bu kölelik sözleşmesine karşı bir yürüyüş başlattı. Çanakkale'den başlayıp bugün Balıkesir'de devam eden, yarın saat on sekizde Bursa'da Uludağ Elektrik önünde saat on sekizde devam edecek ve oradan da Perşembe günü saat on iki otuzda Ankara'da Çalışma Bakanlığı önüne kadar sürecek bir yürüyüşümüz var. Enerji işçileri kararlı, Ulu işçileri kararlı. Bizlere dayatılan bu kölelik sözleşmelerine karşı bu kölelik sözleşmelerini yırtıp gerçek bir toplu iş sözleşmesi yapmaya kararlı enerji işçileri. Ve buradan da bir kez daha yeniliyoruz. Ulu işverenleri bizden kaçıyor. Ama biz ulu işvereninin peşindeyiz. Defalarca söyledik, gelin bu yanlıştan dönün.
Gelin tekrar bu toplu iş sözleşmesini enerji işçilerine yakışır bir vaziyette bitirelim. Ama Ankara'daki ofislerinden kalkıp gelmediler. Ve enerji işçileri şu kararı verdi. Onlar gelmiyorsa biz oraya gideriz. Bu kararlılıkla bu mücadele devam edecek. Şimdi sözü sendikamız Genel Başkanı Süleyman Keskin'e veriyorum.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Değerli işçi arkadaşlarım, bizi yalnız bırakmayan, bugün aramızda olan, memleketin dört bir yanında gözü kulağı bizde olan işçi kardeşlerim. Hepimiz bir gerçeği iyi biliyoruz. Az önce arkadaşım bahsetti. Sermayenin kar hırsı denilen şey her yıl elli tane enerji işçisini bizden koparıp alıyor. Daha dün Meram'da tek bir derdi olan, evine ekmek götürmekten başka hiçbir derdi olmayan, çocuklarına insanca bir yaşayacak gelecek bırakmak derdinde olan bir enerji işçisi kardeşimiz iş cinayetinde maalesef hayatını kaybetti. Ne için kaybetti? Söylemiştik. Alınmayan tedbirler yüzünden kaybetti. Sermaye her gün kârına kâr koysun diye. O işçi kardeşimiz hayatını kaybetti. Biz burada yitirdiğimiz işçi arkadaşımızın, işçi arkadaşımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına ve tüm enerji işçilerine başsağlığı diliyoruz. Evet, öfkeliyiz. Yıllardır bizleri bir sarı sendikaya mahkum ettiler. Karşılıklı anlaşarak kölelik koşullarında çalışmayı dayattılar. Böyle sözleşmeler imzalamışlar ki arkadaşlar, diyorlar ki bize yürütülen sözleşmelerde yüzde elli bir zam vereceğiz size. O yüzde elli bir denilen rakam öyle bir rakam ediyor ki bize yüzde yüzde verseler yine açlık sınırının altına düşmüş dokuz bin altı yüz lira denilen bir rakama denk gelen bir ücrette çalışın diyorlar. Enerji işçilerinin mücadelesi memleketin dört bir yanına yayıldığı için, sesi her sokakta, her platformda çınladığı için, her işletmede enerji işçileri ses çıkarttığı için bu sesi bastırmak için de şimdi kalkmış şirket yöneticileri işletme işletme geziyorlar ve diyorlar ki aramızda üç yüz lira denilen bir rakam var.
Bu sendika dönmüş diyorlar. Aradaki bu rakama rağmen, üç yüz lira kalmış bir rakama rağmen anlaşmayıp her yerde işçilerle beraber basın açıklamaları yapıyor, eylemler düzenliyor diyorlar. Şimdi biz burada Balıkesir Meydanı'nda soruyoruz. Buradaki gördükleriniz işçi arkadaşlarımız. dokuz bin altı yüz lira bize bir ücreti reva görüyorlar arkadaşlar. Aramızda üç yüz lira fark varmış. dokuz bin dokuz yüz liraya çalışacak bir tane enerji işçisi var mı aramızda? Var. Var mı aramızda arkadaşlar? Var. Bu kadar basit ve bu kadar gerçek. dokuz bin altı yüz lira dediğiniz rakam, çalışın dediğiniz rakamla biz her yıl elli tane insan hayatımızı koyuyoruz ortaya. Direk tepelerindeyiz. Trafo başlarındayız. Sabah evden çıktığımız zaman çocuklarımızla, eşlerimizle, annemizle, babamızla vedalaşarak çıkıyoruz. Akşam başımıza ne geleceğini bilmeden çalışıyoruz. Böylesi bir çalışma koşulunda bize reva gördükleri dediğim gibi dokuz bin altı yüz lira. O yüzden enerji işçileri memleketin her yanında diyor ki dokuz bin altı yüz liraya bizi reva gören Taylan Bey'e sen çalış Taylan Bey dokuz bin altı yüz liraya diyorlar. Bize önerdikleri arkadaşlar yemek ücreti yetmiş lira, ileride de doksan liraya çıkarırız diyorlar. Ya hepiniz şahitsiniz. Döndük dedik ki yetmiş lira bize yemek ücretini reva görenler bir öğün karınlarını yetmiş liraya doyurmaya kalksınlar. Bir video çeksinler, paylaşsınlar, desinler ki yetmiş liraya karın doyar, bu kadar emek sarf eden, bu kadar efor sarf eden işçiler yetmiş liraya karınlarını doyurur diye bir tane video çekin, bunu da ispatlayın, söz dedik altına biz imza atarız. Ama o kadar emindik ki dokuz bin altı yüz lira denilen o sefalet ücretinin altına, yemek ücretine, sefalet ücretine ve yetmiş liraya dediğim gibi o sefalet ücretine karınlarını doyuramayacaklarını biz iyi biliyorduk. İki haftayı geçti. Bu çağrımızı yapalım. Ses var mı şirketten? Yok. Görmüyorlar, duymuyorlar, bilmiyorlar. Ama tek bildikleri bir şey var. İşletme işletme gezip yalan söylemeye kalkıp işçiye bu kölelik sözleşmesine reva etmeye çalışıyorlar. Rıza göstermelerini sağlamaya çalışıyorlar. Ama biliyoruz biz, her işletmede arkadaşlarımız var. Gittikleri her yerde vermiş oldukları cevabı biliyoruz.
Bakın memleketteki, Ulu'daki dört bir yandaki trafolara, duvarlarına enerji işçileri oraya size en güzel cevabı vererek devam ediyorlar. dokuz bin altı yüz liraya sen çalış Taylan Bey yazıyorlar. Sefalet ücretine mahkum olmayacağız diyorlar. Ve bu koşullarda da mücadeleye sonuna kadar da devam ediyorlar. Evet arkadaşlar, evet Balıkesir halkı. Biz bu mücadeleye başladığımızda bizi tetikleyen tek bir şey vardı. Bursa'da yapmış olduğumuz bir toplantıda bir işçi arkadaşımız döndü dedi ki, oğlumla geçen çarşıda gezerken o bana dedi ki, baba köfte diye bir şey varmış. Herkes yiyor diyorlar. Sen bize neden bunu almıyorsun diye sorduğunda benim oğluma verecek cevabım olmadı. Utancımdan ağladım. Ve biz o yüzden bir araya geldik, birlikte beraber olduk. O evdeki yaşanan o kadar, emin olun ki hepimizin evindeki yaşanandan hiçbirinin farkı yok. Hepimiz aynı durumdaydık. Evet dedik, çocuklarımıza gülebilmeleri için, özgür bir şekilde onların yüzleri güldürebilmek için bir çalışma düzenini hayata geçirmek zorundayız. Bunun için de insanca yaşayacak bir ücret talep etmek zorundayız dedik. Taleplerimizi birlikte beraber oluşturduk. İl il gezdik, ilçe ilçe gezdik, herkese anlattık. Ulu işçileri sefalete mahkum olmayacak dedik. Herkes sesimizi duydu ama bir tek duymayan var, o da Ulu şirketinin yetkilileridir ve yöneticileridir. Dört gün kapılarında yirmi dört saat esaslı nöbet tuttuk. Çözümden yanaysanız dedik. Geleceksiniz, enerji işçilerin taleplerini birlikte beraber oturup konuşacağız ve çözüme sağlayacağız dedik. Ama her gün işletmede olan yöneticiler, biz o kapıyı işçilerle beraber oturduğumuz esnada ne hikmetse hepsinin Ankara'da işi çıktı arkadaşlar, hepsinin. Oraya oraya kimse olmadı. Biz de döndük dedik, sizin hukuksuzluğunuzu, sizin kanunsuzluğunuzu her tarafta biz anlatırız dedik. Dün Çanakkale'den çıktık yola. Bugün Balıkesir'deyiz. Yarın Bursa'da olacağız ve bir gün sonra da Ankara'da saat on dörtte Çalışma Bakanlığı'nın önünde olacağız. Ve gittiğimiz her ilde anlatacağız. dokuz bin altı yüz lirayı denilen sefalet ücretine bizi mahkum etmeye çalıştıklarını anlatacağız. Her yerde söyleyeceğiz. O dokuz bin altı yüz lira denilen sefalet ücretine sen çalış Taylan Bey diyeceğiz.
yetmiş lira denilen yemek ücretiyle sen karnını doyur Taylan Bey demeye biz devam edeceğiz. Ancak ve ancak tutacağımız tek bir şey var. O da enerji işçileri kendine yakışır, çocuklarının yüzünü güldürebilecek bir toplu iş sözleşmesini hayata geçirene kadar, geçirdikten sonra da elbette döneceğiz, işimize gücümüze bakmaya devam edeceğiz. Ama bütün arkadaşlarım şunda şahit olsun. Ulu işçisi buzu kırdı ve yolu açtı. Memleketin dört bir yanındaki enerji işçileri gözü kulağı Ulu işçisinin yürütmüş olduğu mücadelede. Biliyorlar ki Ulu işçisi kazanırsa yirmi bir dağıtımdaki tüm enerji işçisindeki işçi arkadaşlarımız kazanacak. O yüzden direniyorlar arkadaşlar bize bu hakları vermemek için. En başında söylemiş oldukları o rakamları bugün telaffuz etmiyorlarsa tek bir şey var. Biz kazandığımız zaman en başından beri dediğimiz gibi tüm enerji işçileri kazanacaktır. O yüzden dönüyorlar bugün, hayır biz o rakamları söylemedik, siz uyduruyorsunuz. Veya dönüp benim gibi işletmeleri gezip üç yüz lira arada fark var gibi yalanlar söyleyerek kafa bulandırmaya çalışıyorlar. Biz size bir söz verdik arkadaşlar. İşçilerin onayı olmayan hiçbir maddenin altına bu sendikanın hiçbir yöneticisi imza atmayacak dedik. Bedeli ne olursa olsun dedik. Birlikte beraber çocuklarımızın yüzünü güldürebilecek bir düzeneyi birlikte beraber hayata geçireceğiz dedik. Bunun için de üstümüze düşen sorumluluk neyse harfiyen yerine getirmeye de çalışıyoruz. Bu mücadelenin sonunu da asla bırakmayacağız. Enerji işçileri, bir kez daha söylüyorum. Enerji işçilerine yakışır gerçek bir toplu iş sözleşmesini hayata geçirene kadar da biz bu sendikanın yöneticileri olarak da bu mücadeleden asla vazgeçmeyeceğimizi buradaki bütün arkadaşlarımıza, gözü kulağı bizde olan enerji işçilerine ve Balıkesir halkına da buradan sözünü veriyoruz.
Direne! Direne kazanacağız! Direne! Direne kazanacağız! Direne! Direne kazanacağız!
Sizden de değerli arkadaşlarım, burada dediğim gibi bizi duymakta olan tüm dostlarımıza, mesaide olan işçi arkadaşlarımıza, başta Yalova'ya, Balıkesir, Çanakkale'ye, Bursa'ya, memleketin dört bir yanındaki enerji işçisi arkadaşlarımıza hep birlikte beraber şunu sözünü verelim. Bu mücadeleyi sonuna kadar dediğimiz gibi bir sendik olarak söz verdik. Hep birlikte beraber taşımaya söz mü arkadaşlar? Söz mü arkadaşlar? Söz mü arkadaşlar? İyi duy bunları Taylan Bey.
Bu gördüğünüz enerji işçilerinin kararlı, kararlılığıdır. İyi duyun Ulu İş Şirketi'nin yöneticileri. Bu duyduğunuz Ulu işçilerinin kararlılığıdır. Biz biliyoruz, inançlıyız, kararlıyız, doğruyuz, haklıyız. Bu meydana yine geleceğiz ve bu meydanda yine burada da bu açıklamayı yapacağız. Ama bütün dostlarımız şahit olsun ki bu mücadelenin sonunda yine bu meydanda göğsümüzü gere gere diyeceğiz ki biz kazandık, biz kazandık, biz kazandık diyeceğiz.
Haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Sefalete mahkum olmayacağız. Sefalete mahkum olmayacağız. Sefalete mahkum olmayacağız.
Evet değerli arkadaşlar, enerji işçileri kararlı. Enerji işçileri yürümeye devam ediyor. Ve son sözü de mutlaka direnen enerji işçileri söyleyecek. Şimdi dediğimiz gibi yola devam ediyoruz. Ve buradan devam ediyoruz arkadaşlar.
Biz Ulu'daki yaşanan hukuksuzluğa dur demek için, biz Ulu şirketinin yalanlarına dur demek için, biz dokuz bin altı yüz liraya sen çalış Taylan Bey demek için, biz çocuklarımıza götüreceğimiz ekmeğimizi bir dilim daha büyütmek için yürüyoruz. Bugün buradayız, yarın Bursa'dayız, Perşembe günü Ankara'dayız. Haklarımız ve hak ettiklerimiz için geliyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.